Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yirmi Eylül Pazartesi akşam on sularındayken kısa vadeli altın ve gümüş analizini yapacağız. Cuma günkü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hafta sonu da arkadaşlar altın ve gümüşte orta ve uzun vadeli analizler yapmıştık. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar yanlış anlayabiliyor. O yüzden defalarca söylesem de yeni, yeniden arkadaşlar bunu tekrar edeceğim. Şimdi kısa vadeli analizlerle uzun vadeli veya orta vadeli analizleri bir tutmayın arkadaşlar. Örneğin birinde trend aşağı doğru olurken kısa vadede uzun ve orta vadede yukarı olabilir veya tam tersi olabilir. Bunları tekrardan hatırlattıktan sonra cuma günkü yaptığımız özeti okuyalım. Ons altında bugün bin yedi yüz altmış beş tepkisi geldi ancak güçsüz olduğu görülüyor. Düşüş trendi devam ediyor. bin yedi yüz kırk beş bin yedi yüz otuz beş bölgesinde dip yapma çabası devam ediyor. bir iki gün daha buralarda kalabiliriz. bin yedi yüz yetmiş iki altında kaldıkça da düşüş trendi devam eder demiştik ve destek dirençleri verdikten sonra gram altına geçmiştik. Öncelikle ons altına geçtiğimizde arkadaşlar şimdi günlük bazda e, isterseniz haftalık ve aylık durumu şöyle bir özetleyelim arkadaşlar. Bakın aylık durum burası ve düşüş trendine doğru gidiyoruz demiştik dün hatırlarsanız kısacası. Haftalık baz düşüş trendine girdik demiştik e, geçtiğimiz hafta ve bu hafta içerisinde de halen bin yedi yüz doksanların altında kaldıkça da düşüş trendi haftalık bazda devam edecektir. Ancak günlük bazda zaten düşüş trendindeydik ve aşağı doğru bir bölgeye gelmiştik. Hatta şöyle bir hareketle gelmiştik ve artık dip noktalara doğru yaklaşıyor olabiliriz. Buradan tekrardan bir yükseliş trendine girebiliriz. Ancak bu dediğimiz gibi bu yükseliş trendi günlük bazı etkiler. Haftalık bazda düşüş trendi devam edebilir. Eğer günlük bazda yükseliş trendine girsek bile demek istediğim buydu. Şimdi en basitinden isterseniz şöyle yapalım. Haftalık bazda üstten bir e, trend çizgisini e, baskısını buraya çizerek günlük bazda da etkisini buraya koyarsak arkadaşlar burada bir yükseliş trendi e, eğer bin yedi yüz yetmişler civarında başlarsa burada hedef bin yedi yüz seksenler seksen beşler olacaktır diye düşünüyorum. Orası da bakın burası. Ama bu haftalık bazda yükseliş trendlerini başlatır mı? Hayır, başlatmaz. Ancak sadece burada bin yedi yüz kırklardan alan arkadaşlar bin yedi yüz seksende kırk dolarlık bir karı e, satış fırsatı e, görebilirler. Örneğin burada olduğu gibi. Ancak buradan dönecek diye bir şey e, diyemezsiniz. Buradan e, yukarı doğru kıracak da diyemez, diyemediğiniz gibi. E, aynı şekilde buradan dönmüştü bin sekiz yüz beşlerde. Aynı şekilde burada da yaşayacağız. E, muhtemelen bin yedi yüz seksenleri göreceğiz arkadaşlar. Birkaç gün içerisinde e, ben benim düşüncem. Sonrasında ne olacağını burada izleyeceğiz. Tekrardan geri mi döneceğiz yoksa burayı kırıp e, bin sekiz yüz beşlere doğru mu gideceğiz? Bunları izleyeceğiz arkadaşlar. E, çünkü neden? F E D kararı var. Bugünkü e, haberlerde çok bir şey olmasa da e, yarın ve Çarşamba günü F E D toplantıları var ve çarşamba günü muhtemelen açıklama yapacaklar. Faiz kararı da zaten çarşamba açıklanacak arkadaşlar. sıfır nokta yirmi beş e, yine aynı şekilde olmasını bekliyorum ama tabii ki F E D kararı ne olacağını bilemeyiz arkadaşlar. Burada e, bizim ülkemizde de Merkez Bankası'nın açıklamaları olacak. Burada da tabii ki dolar T L'yi ve gramları etkileyecektir. Bunları da birazdan geleceğiz. Şimdi e, tekrardan dönersek günlük baz arkadaşlar, ben burada bin yedi yüz altmış yedinin altında kaldıkça düşüş trendinin devam edeceğini, ancak bin yedi yüz elli yedinin üzerinde kapatacağız gibi gözüküyor. Bu e, en azından düşüş trendinin e, zayıfladığını, yukarı doğru bir kıvılcım attığımızın göstergesi, bin yedi yüz seksenler için bir kıvılcım attığımızın göstergesi olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi e, burada yine bir dirençlere bakalım. Evet, bin yedi yüz altmışların üzerinde, elli sekizlerin üzerinde kalmamız yeterli bizim için en azından diyorum ben bugün. Ama bin yedi yüz altmış sekizin üzerinde kapatmadıkça yükseliş trendi başlamayacaktır. E, ve burada da hedefimiz bin yedi yüz yetmiş altı ve bin yedi yüz seksen üçler olacaktır diye düşünüyorum. Ama bu seviye geçilmezse haftalık bazdaki üstten gelen direnç kanalı bizi baskılayacak ve e, bir miktar aşağı götürecektir. Sonrasındaki duruma bakacağız arkadaşlar. Özeti yapalım. Sonra birleştiririz hatta. Ons altında bugün ilk toparlanma zaten bir iki gün demiştik. E, hemen hemen oldu. Toparlanma belirtileri geliyor. bin yedi yüz elli sekiz üzerinde bugün kalmamız iyi. Ancak yükseliş trendine giremedik. Halen düşüş trendindeyiz. bin yedi yüz altmış yedi, hadi altmış sekiz, altmış sekiz, altmış yedi olsun fark etmez. E, altında kaldıkça. Destek dirençleri hemen yazalım. bin yedi yüz elli yedi, bin yedi yüz elli, elli beş seviyesi arkadaşlar. elli beş yazmayacağım. elli, elli seviyesini yazalım. Bir an hatırlayamadım. bin yedi yüz kırk beş hatta bin yedi yüz kırk iki ve bin yedi yüz otuz beş seviyelerini yazabiliriz. Direnç noktasında ise arkadaşlar bin yedi yüz altmış sekiz veya çok önemli değil bin yedi yüz yetmiş beş, sonrasında da arkadaşlar burada bin yedi yüz seksen üç seviyesini yazabiliriz direnç noktasına. bin yedi yüz yetmiş, bin yedi yüz seksen üçün de önemli bir direnç olduğunu sizlere tekrardan aktaralım. Burada yine faiz kararı önemli demiştik. Onu birazdan özette yazarız birleştirdiğimizde gram tarafında. Şimdi ons altın sinyal tablosuna geçersek arkadaşlar burada en son sinyal nereden gelmişti? bin yedi yüz doksan beşten geldikten sonra bin yedi yüz kırklara kadar, kırk ikilere kadar gelmiş durumdayız. Buralardan destek bulma çabasındayız. Hatırlarsanız hatta arkadaşlar çok kaba bir şekilde şöyle bir üçgen kama formasyonu çizdiğimizde şu kama yüksekliği kadar eğer aşağı gelirsek Bu kama yüksekliğinin geldiği noktada bin yedi yüz kırk ikiler demiştik. Gerçekten e, teorik olarak e, çalışmamız, formasyonumuz yerini bulmuş durumda. Kaydediyorum ve e, gram altın tarafına geçiyoruz. Gram altın tarafına geçtiğimizde arkadaşlar günlük bazda e, biz ne demiştik? dört yüz doksanların üzerinde e, kapatmadıkça çok bir şey beklememek gerekiyor demiştik. Yoksa dört yüz doksan dört yüz seksen hareketi devam eder. dört yüz seksen altının üzerinde olmamız bizi olumlu e, tarafa geçirir demiştik hatırlarsanız. E, çünkü orta nokta, hemen göstereyim. Şurası dört yüz doksan, şurası da dört yüz seksen ise kabaca e, bu kanalın orta noktası bizim hemen hemen dört yüz seksen altı seksen beşlerden geçiyordu. Bunun üzerinde olmamız Cuma gün kapanışla beraber olumluydu. dört yüz doksanları tekrar zorlayacaktık ve dört yüz doksanların üzerinde bir kapanışa doğru gidiyoruz. Bu bize dört yüz doksan üçleri ilk etapta gösterir. Sonrasında da dört yüz doksan sekizlerin yolunu açar diye düşünüyorum. Şu an için gram altında arkadaşlar birazcık iyimser bir e, tablo oluştu. Bak, gördüğünüz gibi şu destek üzerinde kaldıkça e, özellikle de dört yüz doksanların üzerinde bir e, hatta dört yüz doksan birlerin üzerinde kalırsak burada daha iyimser bir e, tarafa doğru gidebiliriz. Bunları izleyeceğiz. Ama dört yüz doksan üç ilk direnç olacaktır. dört yüz doksan beş sonrasında direnç olacaktır. dört yüz doksan sekizde gerçekten zorlu dirençlerden bir tanesi olacaktır. Çünkü neden? Haftalık bazda ve aylık bazda da özellikle bizim karşımıza çıkan dirençlerden bir tanesi dört yüz doksan sekizlerden geçtiğini ben düşünüyorum. Ee, bu şekilde aktaralım sizlere. Şimdi burada uzatmadan özeti yapacağım. Gram altında dört yüz seksen altı üzerinde kalmamız cuma iyiydi. Bugün dört yüz doksan üzerinde kapatmamız bizi dört yüz doksan üç ve dört yüz doksan beş yolunu açabilir. Ee, sonraki hedef dört yüz doksan sekiz diyebiliriz. Ee, ve şunu yazalım. dört yüz seksen sekiz üzerinde kaldıkça dört yüz doksan üç dört yüz doksan beş hedef diyebiliriz buraya. Destek dirençleri de hemen yazalım. dört yüz seksen sekiz, dört yüz seksen altı, dört yüz seksen üç seviyeleri. Direnç noktasında ise dört yüz doksan üç, dört yüz doksan beş, dört yüz doksan sekiz seviyelerini yazabiliriz. Ee, çarşamba akşamı F E D açıklama ve e, faiz kararı var. E, buna göre ons altın e, düşüşe devam veya e, yükseliş trendine girecek diyebiliriz yatırım tavsiyesi olmadan. Evet, özetimizi bu şekilde altın tarafında bitirmiş olduk. Ee, hemen şunu bir alta atalım.
Attıktan sonra arkadaşlar şöyle bir koyalım, kaydedelim ve şimdi e, ons gümüş tarafına geçelim. E, öncelikle arkadaşlar günlük bazdaki grafiği açalım. Günlük bazdaki grafiği şöyle bir temizleyelim ve özeti okuyalım isterseniz. Özetle şunları yazmıştık. Ons gümüşte yirmi üç nokta bir dolar altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Bugün yirmi üç ve yirmi üç nokta bire doğru bir tepki yükselişi beklentimiz gerçekleşti. Ancak burada satıcı var. E, halen düşüş trendi devam ediyor demiştik. Gram gümüşte de altı otuz bir tepkisi geldi. Ama bu da başarısız. Ons gümüş gibi altı otuz bir altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. E, altı yirmi iki bizim için e, önemli bir destekti arkadaşlar. Burada e, onun altında kalmıştık. altı yirmi beşler, altı on dörtler ve altı sıfır beşler karşımıza çıkacak. E, desteklerde altı otuz beş, otuz bir, altı yirmi beşte bize direnç olacaktır diye aktarmıştık. Şimdi e, arkadaşlar öncelikle yine ons gümüş grafiğini açtığımızda e, burada günlük bazda birazcık daha aşağı gidecek yerimiz varmış gibi gözüküyor. Dolayısıyla yirmi bir nokta sekiz, yirmi iki dolarlar e, bizim yirmi bir nokta dokuz dolarlar bizim için dip seviyesi olma ihtimali var. F E D kararı artık burada çok önemli. Teknik olarak dip noktalara yaklaşıyoruz. Ama e, F E D'den olumsuz bir haber gelirse tabii ki daha alt noktaları test ederiz diye düşünüyorum. Bu durumda da yirmi bir buçuklar ilk etapta karşımıza çıkmakta e, zorluk yaşamayız diye düşünüyorum. Çıkmakta e, sürpriz olmaz. Şimdi e, burada öncelikle şu trend desteğini çizdiğimizde e, bizim yirmi üç nokta altıların altında kaldı, pardon yirmi iki nokta altıların altında kaldıkça e, kısa vadede düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Orta vadede ise yine yirmi üç nokta birlerin haftalık baza da geçersek e, bu seviyelerin üzerinde kapatmadıkça düşüş trendinin devam edeceğini söylemek doğru olur. E, yine dediğimiz gibi eğer günlük bazda bir yükseliş trendine geçersek bu haftalık bazda yükseliş trendi anlamına gelmeyecek. Aylık bazda düşüş trendi e, devam ediyor. Bu gerçeği de değiştirmeyecek. Sadece günlük bazda bir e, hareket olacaktır. Yani devamı gelir gelmez onu farklı bir e, zaman diliminde tartışmak gerekiyor. Ve şu an düşüş trendi devam ediyor arkadaşlar. E, dediğimiz gibi yirmi iki nokta altı dolar altında kaldıkça da düşüş trendi devam edecektir diye söyleyebiliriz. Peki ons e, gümüş sinyal tablomuzda ne, ne var? Buradaki sinyallerde arkadaşlar en son yirmi beş dolardan aşağı doğru gelirken yirmi dört nokta dörtte analiz sistemimiz bizi uyardı. Düşüş trendi başladı diye ve şu an yirmi iki dolara geldik. Çok başarılı bir sinyal olduğunu ben düşünüyorum. Şimdi tekrardan e, ons sinyal tablosunu e, da gösterdikten sonra gram gümüşe geçelim. E, özeti okumuştuk. Burada arkadaşlar aylık bazda düşüş trendi devam ediyor. Haftalık bazda düşüş trendi devam ediyor. Günlük bazda düşüş trendi devam ediyor. Ee, ve burada da altı on dörtler bizim için önemliydi. Birazcık daha altına gelsek de altı on üçler civarında. E, şimdilik dengelenmiş gözüküyoruz ancak halen düşüş trendi devam ediyor. E, sizlere şunu söyleyebilirim. Yine Fibo ile desteklemeye çalışalım. Bakın burada E, bu seviyeye koyduğumuzda altı yirmi beşlerin altında, altı yirmi sekizlerin altında kaldıkça ben düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. E, bu şekilde aktarayım sizlere. Halen hareket zayıf. Çarşamba günü eğer F E D'den iyi bir haber gelmezse altı sıfır beşlere doğru hareket devam edebilir. Bunları da izleyeceğiz arkadaşlar. Bu noktada altı sıfır beşler bakın burada duruyor. Ee, buralara kadar gider mi yoksa altı on dörtlerde tutunmaya e, çalışacak mı? Bunları sizlerle beraber izleyeceğiz. E, bu şekilde aktaralım. E, ve ons pardon gram gümüş sinyal tablosunu açarsak en son sinyalde altı elli dörtten bir düşüş sinyal oluşmuştu. Nereden? altı altmış beşlerden altı on üçlere kadar geldik. Bu da e, başarılı bir sinyal olarak aktarabiliriz. Peki e, şimdi günlük baza geçerek özetimizi yapalım. Özette öncelikle ons gümüşten başlarsak ons gümüşte yirmi üç pardon yirmi iki nokta altı altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Çok net arkadaşlar. yirmi bir nokta sekiz, yirmi bir nokta dokuz önemli bir destek bölgesi. Çarşamba F E D açık kararları buranın dip olup olmayacağını gösterebilir diye yazabiliriz. Destek ve dirençleri yirmi bir nokta dokuz olsun. Tamam. yirmi bir nokta beş yazalım. Sonrasını şimdilik yazmayacağım. E, direnç noktasında ise arkadaşlar e, burada yirmi iki nokta beş seviyesi var. E, pardon yirmi iki nokta üç ve yirmi iki nokta altı seviyesi var. Daha uzakta yirmi iki nokta sekizi yazabiliriz. Bu şekilde aktaralım. Düşüş trendi devam ediyor. Gram gümüşte de düşüş trendi devam ediyor. altı yirmi sekiz altında kaldıkça e, herhangi bir bugün şöyle yapalım. Bugünü başa alalım. Bugün dönüş sinyali yok. altı on beşlerde tutunmaya çalışıyoruz. F E D kararı kötü gelirse altı sıfır beşler, iyi gelirse altı otuzlar gelebilir. Şöyle bir daha bakayım o seviyeye arkadaşlar. Göremedim. Evet, altı otuz ikiler diyebiliriz hatta. Destek dirençleri yazalım. <clears throat> Destek burada altı on beş, altı sıfır beş. Daha altını yazmayacağım. Direnç noktasında altı yirmi beş, altı yirmi sekiz, altı otuz iki seviyelerini yazabiliriz. Daha uzak tarafta da altı otuz beşler bulunuyor. Hemen bir üst noktasında yazmış olalım. Peki arkadaşlar, özetimizi de tamamlamış olduk. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Günlük bazda düşüş trendi devam ediyor. Haftalık bazda düşüş trendi devam ediyor. Aylık bazda düşüş trendi devam ediyor. Bakalım e, F E D ne, nasıl açıklama yapacak e, çarşamba akşamı özellikle bu piyasada birazcık e, etkileyecektir tabii. Teknik olarak dip noktalara yaklaşmamızla beraber e, yükseliş trendine girmemiz tabii ki artıyor ama burada F E D'den e, emtiaları kötü etkileyecek bir açıklama gelirse teknik meknik dinlemez. Tabii ki burada yatırımcı çıkarsa e, para e, trendi daha çok e, bozabilir arkadaşlar. Buna e, ayrıca de, değinmek gerekiyor. Peki arkadaşlar, kaydettikten sonra videomuzu beğeniyorsanız arkadaşlar beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. E, kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Teknik analiz eğitim kursumuza, videolu eğitim kursumuza katılmak isterseniz burada bir mail adresimiz var. E, boş mail de atarsanız sizlere koşullar e, gönderilecektir. Herkese iyi akşamlar.